Anlattığım şey e, mağarada e, avlanarak geçinen insanlar her gün çıkıyorlar, av bir av e, geliyorlar, yiyorlar, ateş yakıyorlar, ateş söndü mü uyuyorlar. Fakat bir tane eleman, bir tane bir uykusuz var. Uyuyamıyor geceleri. Şimdi canı sıkılıyor, bir bakıyor herkes yatmış, onun da yatması lazım. Ama içinden bir şey uyutmuyor onu. Yani uykusuzluk işte, yani dünyanın en isyancı, en insanı e, arayışlara iten şeydir. Her şey o gece düşünceleri. Benim şeyim vardı, yani sabah ezanını duymayan adam bir kere bile olsa insanlıktan nasibini alamaz. Bu, hele bu adamın okuma yazma iddiası varsa. O uyuya, o uyuyamayan o eleman oradaki düzeni bozar bir süre sonra. Çünkü ertesi günü o ona ya sen niye uyuyamıyorsun diye bir soru sorar. O der ki ya aklıma şöyle bir şey geldi. Onun aklına bir şey eker. Sonra üçüncü gün iyice şey olur. Gider duvara bir resim çizer. İşte bugün o zamanki insanlık hakkında ya da insanlık hakkında bulduğumuz bir iki küçük yolun şeyi o zaman çizer. O uyuyanlar o leş gibi her gün, tamam hani aşağılamayalım hadi. Uyuyanların değil de bugün insanlığı o uyuyamayan o aksi herif üzerinden takip ediyorsak e, biraz sebebi budur. O yüzden bu arada ben senin ne sorduğunu unuttum tabii.